Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Alanyaspor ile Konyaspor karşı karşıya geliyor. on puanla düşme potasında yer alan Alanyaspor son beşlik maçını da kaybetti. İç sahada kazanıp moral bulmak isteyen Alanyaspor son maçında Galatasaray'a dört sıfır kaybetmişti. Konyaspor ise on üç puanla on beşinci sırada bulunuyor. Düşme potasının bir puan üzerinde olan Konyaspor son maçında Kasımpaşa'yı iki sıfır mağlup etmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek zorlu bir maç olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli bir maç olur. I Y X bir nokta doksan bir on üç otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.